Yoksuldu. Yoksundu. Ama yine de mutlu biriydi Arif. Sağ cebinden çıkardığı iki çakıl taşını eline aldı. Onlara dokundu ve hafifçe gülümsedi. Belki de onun en büyük zenginliği bu taşlardı. Ya Bismillah, ya Nasip dedikten sonra iki çakıl taşını yeniden cebine koydu. Arif her zamanki gibi bugün de boya sandığını Berber Hasan'ın kapısının önüne koydu. Bazı zamanlarda Berber Hasan'da saçını kestirip tıraş olan insanlar Arif'e de ayakkabılarını boyatırlardı. O da bu şekilde nafakasını ama az ama çok çıkarıyordu. Bugün Arif sadece birkaç kişinin ayakkabısını boyayabilmişti. Elini cebine attı. Cebindeki paraları saydı. Tam 65 lira kazanmıştı. Bugün biraz düşüktü kazancı. Ve bugün oğlunun doğum günüydü. İç çekerek oğluna verdiği söz aklına geldi. Geçenlerde bir gün oğluyla gezinirken, mahalledeki oyuncakçı dükkanının önünden geçerken "Oğlum dur!" demeye kalmadan oğlu koşarak içeri girmiş, daha önce de görüp beğendiği vitrindeki kumandalı kırmızı arabayı göstererek "Baba, bana bu uzaktan kumandalı arabayı alır mısın? Sahibimin babası da ona bu arabadan almış ama beni onunla hiç oynatmadı" demişti. Arif de cevaben "Oğlum, şimdi yanımda o kadar para yok ama sana söz, doğum gününde istediğin bu kırmızı uzaktan kumandalı arabayı alacağım" demişti. Cebinde sadece 65 lirası vardı. Hem eve de ekmek de alması gerekiyordu. 2 tane ekmek 15 liraydı. Geriye sadece 50 lira kalıyordu. 50 liraya ise o kırmızı kumandalı arabayı almak mümkün değildi.
Oyuncakçının önünde bir süre düşünceli bir şekilde dolandı. Sonra oğlunun istediği o arabaya baktı. Sonra da oyuncakçının karşı tarafındaki kaldırıma oturdu. Bir süre oyuncakçıdan çocuklarına oyuncak alan aileleri izledi. Suratı düştü. Üzülmüştü. Ne zaman böyle üzülse hemen cebindeki iki çakıl taşı imdadına yetişirdi. Yine öyle oldu. Cebinden o iki çakıl taşını çıkardı. Onlarla oynarken gülümsedi. Taşlar onun iki yok bir var taşı idi. Onlara bu adı Arif koymuştu. Önce biraz daha küçük olan yok taşına dokundu. Sonra biraz daha iri, çıkıntıları çokça olan var taşını elinde evirip çevirip ona elleriyle sıkıca dokunurken kendi kendine bir şeyler mırıldanarak hafifçe gülümsedi. Elindeki bu iki taşla oynarken oyuncakçı Sedat karşı kaldırımdan yanına gelerek selam verdi. Selamünaleyküm Arif. Aleykümselam Sedat abi. Bir şey soracağım Arif. Seni bir süredir izliyorum. Cebinden çıkardığın şu iki taşla oynuyor, onlara bakıp duruyor, sonra tebessüm ederek kendi kendine konuşuyorsun ya. Merak ettim. Hayırdır? Elbette vardır bu taşların bir sırrı, bir hikayesi. Bunlar abi iki yok bir var taşı. Allah Allah! Ne ilginç bir isim. Ne işe yarar bu iki var bir yok taşları? Bunlar tılsımlı taşlar. Konuşur benimle. Ne zaman ümitsizliğe düşsem, dilim söylenmeye başlasa, yoksulluğuma, yoksunluğuma, cebimden onları çıkarır, böyle konuşurum. Tam dilim yoksunluğun sahibine sitem edecekken, iki yok, bir var taşı, başları da bana söylenmeye başlar. Sen de vefanın zerresi yok. Bir de adın Arif olacak. Utanmıyor musun? Asıl yokluk ne bilmez misin? Zenginlik ve yoksulluk kalpte olur. Kalbinde zengin olanı dünya fakir kılamaz. Kalbinde fakir olanı da dünya malı zengin edemez. Bilmez misin? Deyip dile gelir. Sonra da Rabbin verdiği ikramları sayar bana. Birilerinin evladı yok, senin var. Birilerinin eşi yok, senin var. Birilerinin parası var ama ne yemek yemeye sağlığı ne de dişi var. Birilerinin ise gözü yok, senin var. Birilerinin kulağı sağır, duymaz. Dili yok, konuşmaz, senin var. Senin elin, ayağın var, birilerinin yok.
Birilerinin var kalbi ama duyguları körelmiş, hissi yok. Senin hala hisseden bir kalbin var. Birilerinin paraları gani ama kalbinde Allah yok. Senin var. Yani Arif, burada var olanları sayarsan yoksunluklarından şikayet etmez, nefsini ve kendini kınar, utanırsın. Bilmez misin ki Rabbin senden de derdinden de haberdar. Arif, unutma, şükretmememiz ve kötü huylara sahip olmamız şeytanı memnun eder. Çünkü şeytan insanları şükretmekten alıkoymak ister. Sonra onlara önlerinden, arkalarından, sağlarından, sollarından musallat olacağım. Birçoklarını şükreder bulamayacaksın. Araf suresi 17'de dediği gibi. Sen de durmuş oğluna o kırmızı kumandalı arabayı alamadım. Bugün oğlumun doğum günü, sözümü tutamadım diye hayıflanırsın. Söz verirken de keşke bir de inşallah demeyi unutmasaydın. Söyle şimdi. Sen de Arif, sen de. Rabbe vefa da mı yok? Unutma. Şükretmeyen insan Allah'ın nimetlerine karşı nankörlük eden insandır. Rabbim için sabret der bana. Ben de bu iki ayrı bir yok taşını böyle birleştirir, bir ederim der oyuncakçı Sedat'a. Böyle sözler karşısında afallayan, şaşıran ve gözleri dolu dolu olan Sedat da kaldırımda onun yanına oturarak, Arif, biz gerçekten de Allah'ın verdiği sınırsız nimete rağmen ona nankörlük eder ve bir şekilde yaşadığımız hayattan şikayet ederiz. Oysa öyle zor durumda insanlar ve öyle hayatlar vardır ki dünyada yarım saatliğine bile o hayatı yaşamak zorunda kalsak kaçıp kurtulacak bir yer bulmak için uğraşırız. Ya da Allah'ın verdiği sayısız nimet için sürekli şükretmek yerine şunun var, bunun var diyerek sahip olduklarımızla övünür dururuz. Oysa sahip olduğumuz her şey Allah'ın bize ikramıdır. Peki sana bir şey söyleyeceğim. Bu taşları bana versen, ben de bu taşların karşılığında sana o oğlunun istediği kumandalı kırmızı arabayı versem olmaz mı? Der.
Kusura kalma da yok olmaz Sedat abi. O benim iki yok bir var taşım. Benim için o 2-3 gün sonra kırılacak arabadan kıymetli. Kaldırımdan oturduğu yerden ayağa kalkan Sedat, "Dur, bekle, gitme Arif" der. Dükkanına koşar. Arif'in oğlunun istediği kırmızı kumandalı arabayı paketleyerek Arif'e uzatır. Arif hediyeyi elinin tersiyle iterek, cebindeki parayı göstererek, "Ama benim sadece bu kadar param var. Taşlarımı da kusura bakma sana veremem. Onlar benim şükür taşlarım." Oyuncakçı Sedat, "Koy o paraları cebine. Senin şu taşların hikayesi altından, nice hazinelerden bile kıymetli. Dilsiz gibi görünseler de kalbe fısıltıları ile en büyük nasihat o taşlar. Aha işte bak benim de bundan sonra iki yok bir var taşım." Arif dedikten sonra dükkanına huzur içinde geri döner oyuncakçı Sedat. İki yok bir var taşlarını oğluna verdiği sözü tutabilecek olma sevinciyle öpen Arif, "Ey Rabbim, hikmetinden sual olmaz. Sen bazen böyle nice dertlere derman şu iki taşı vesile edersin de ol der olur. Gider tüm yokluklar. Var olup hiçlikten yeni umutlar deyip yerinden kalkar. Fırından da iki ekmeği alıp doğru evinin yolunu tutar. Unutmayalım, şükretmemek nankörlüktür ve Rabbimizin ise bizim şükrümüze ihtiyacı yok. O Allah'tır. Bir tektir. Allah samettir. Her şey ona muhtaçtır. O hiçbir şeye muhtaç değildir. İhlas Suresi 1. 2. ayet. Hepimizin böyle bir taşı olmalı. İki yok, bir var taşı. Rabbimizin verdiği sayısız nimetleri tekrar tekrar hatırlamak ve nankör kullardan olmamak, şükreden bir kul olmak için.